Evet kıymetli izleyenler, bugün çok önemli bir gün. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevgili izleyenler 83. ölüm yıl dönümünde sevgili izleyenler, Şehrin Nabzı programında bizleri ve sizleri neler bekliyor olacak bu güzel alanda hep birlikte izleyelim.
Her gün ne kadar kıymetli olduğunu daha çok idrak ediyoruz. Bir kere daha idrak ediyoruz. Dünyanın gerçekten liderlerine, ülkelerine ilham olmuş bir büyük lider. Daha nice 80 yıl geçse asla unutmayacağız. Işığında, aydınlığında yürümeye devam edeceğiz.
Tabii bizim için bir yas günü aslında ama aynı zamanda yaşattığımız büyük bir umudun ve inancın da günü.
Atamızı saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Onun yolundan her daim yürüyeceğimize buradan söz veriyoruz.
Bugün çok hüzünlüyüz. Atamızı çok özlemişiz. Atamızın yaptığı şeylerden çok gurur duyuyoruz.
Ülkemizde onun ışığı ilkeleriyle aydınlatacağız onu.
Atamız içimizde, yüreğimizde taşıyoruz.
Sizinle bin doğar, bin çoğalır, bin yücelir. Dünya sürer, yaşam sürer. Sürer Atatürk.